Selam arkadaşlar. Biz bugün Çobançeşme Çocuk Köyü'ndeyiz. Tekrardan yine geldik. Hava çok güzel. Bugünü değerlendirelim dedik. Evet, trenleri açmışlar. Atlı karıncaları açmışlar. Linoş da koşa koşa gidiyor şu anda arkadaşlar oraya, alana doğru. Çünkü çok seviyor onlara binmeyi. Aşkım bak pembe burada Lina.
Hatta stajdan önce mi?
Öbür tarafa Lina.
Otelde, işte noterliğe başladım.
Lina pembe arıyor şu anda arkadaşlar. Aferin.
Islak değil değil mi Lina? Islak değil değil mi?
Islak mı? Islak mı?
Gel oğlum yapma. Yapma öyle ayaklarını. Islak mı? Gel buraya gel. Linoş.
Linoş. Bindi arkadaşlar. Güzelce şu anda dönüyor. Dönme dolapta. Dönme dolap değil gerçi bunun adı. Çöp var mı ya? Şunu atsaydım. Geliyor Linoş. Linoş, iyi misin? Nasıl anne? Aferin kızıma. Dönüyoruz, dönüyoruz arkadaşlar. Halen 10 TL fiyatları. Zam yapmamışlar bunlara. Çok sevindik o yüzden çok mutlu oldum. Çünkü bir Luna Park'ta 50 liradan aşağıya böyle bir şey binemezsiniz. Evet. Burası Eyüp'te Çobançeşme Çocuk Köyü.
Poyraz hadi önce salıncaklara salıncaklara gidelim, sonra burada oynayalım.
Linoş da geliyor, geliyor, geliyor. Linoş! Anne! Aferin benim kızım, akıllı kızım, çok mutlu.
Bekle Elis.
Linoş! Kara kuzu geçiyor. Aşkım benim, durmasını beklememiz gerekiyor. Bakalım sıramızı bekleyelim değil mi aşkım? Bak şimdi bitiyor, sonra Linoş da binecek. Hangisini binmek istersin Lina?
Ben atlara bineceğim. Şu mavi olanına bineceğim.
Hangisini? Hadi bakalım bir.
Bu ne yani?
Bal kabağı Lino. Evet, maviye boyanmış. Benim kızım birazdan binecek arkadaşlar. Hadi bakalım, Lina kabağa bindi.
Anne mavi.
Evet anneciğim. Lina sırayı bekliyor. Birazdan çalışacak, tamam mı aşkım?
Tamam ama
Rahat mısın? Bakayım. Beğendin mi Linoş?
Sıkılacağım ben.
Evet anne. Evet, Lina'nın hareket etmesini bekliyoruz arkadaşlar. Şimdi birazdan hareket edecek. Hareket edecek veli kızım benim. Dönmeye başlayacak. Ben de içerisinde gördüm burada kocaman çekiyorum burayı. Mutlu musun?
Annesinin aşkı. Ne bekliyoruz yine biz? Arkadaşların gelmelerini bekliyoruz. Bir sürü çocuk gelecek ki hareket ettirsinler. Şu anda çocuklar yeni yeni gelmeye başladı arkadaşlar. Boş. O yüzden bekliyoruz. Evet, yavaş yavaş dolmaya başladı. Evet, Lina hareket etti arkadaşlar. Lina'nın bal kabağını görüyorsunuz. Çok tatlı. Geliyor. Linoş da geliyor. Linoş da. Bay bay anne. Kalp yapıyor annesine benim yavrum. Ben de seni seviyorum. Evet, şimdi Lina trene bindi arkadaşlar. Bu şekilde. Böyle arkada vagon gidiyor.
Hayır, oraya amca sürecek, onu amca sürecek.
Lina pembenin içinde.
Bak o oradaki amca sürüyor.
Hemen kenarda. Orada da çekilsin birazdan gösteririm.
Sürecek şimdi, amca sürecek. Tamam, biz şuradan takip ederiz onu, tamam mı?
Lina. Salla. Sonra neye bineceğiz? Atlı karıncaya, tamam mı? Tamam mı?
Al abi al.
Biletimizi verelim.
Şu
Hareketleniyor. Linoş da geliyor arkadaşlar. Şimdi Lina'nın yüzüne bak. Ne kadar mutlu. Bekle. Linoş. Bay bay yap anneye. Aferin. Güle güle kızım. Sıkı tutun aşkım.
Dur. Dur.
Gidenlere binmeye çalışıyor çocuk.
Gelecek şimdi, gelecek, o zaman bineceğiz, dur. Tamam, burada bekleyelim.
Tren çok güzel.
Burada bekleyelim.
Tren çok çok gitti.
Gelecek. Onu atma, tamam mı? Amcaya bunu vereceğiz, bineceğiz, tamam mı?
Peşinden gidelim mi? Bekleyelim mi?
Heh, koy cebine. Gelecek şimdi.
Tren gidiyor yavaş yavaş. İki tur atıyorlar arkadaşlar. Onun da fiyatı 10 TL. Zam yapmamışlar Allah aşkına. Çok mutluyuz o yüzden. Evet, Linoşların yolları göründü. Koca bir tur attılar arkadaşlar. Böyle bu şekilde.
Şöyle bir şeyle gelmesin.
Yok yok, çekmeyelim. Şimdi seslendi. Evet, Linoş'tan gidiyor. Turlarımız atıldı. Tekrardan bir tur atıyoruz. Linoş! Hadi çat. Hatta. <laughs> Hadi sıkı tutun, bir tur daha gidiyorsunuz. Bir tur daha. Hadi git aşkım.
Hadi bakalım kızım gidiyor. Anneler peşinde, babalar peşinde. Daha önce bu tur tren daha hızlı gidiyordu. Şimdi yavaşlatmışlar ve iki tur yükseltmişler arkadaşlar. Aileler de böyle peşlerinden gidiyor. Evet, bir tur daha atıyoruz. Tekrardan geliyor bu turu. Atıp geliyorlar arkadaşlar. Sonra da buradan buraya giriyorlar. Şoför içinde uyuyor gibi duruyor ama. <laughs> Neyse. Çok hızlı yavaşlatmışlar. Acayip yavaş. Neyse, çocuklar için mutlu oluyorlar işte. Biz de böyle aileler bekliyoruz buralarda. Peşlerinden gelenler. Arkası dolu zaten. Hep aile dolu. Evet Liloş'um. Liloş! Camdan bakıyor benim kızım. Geliyorum şimdi yanına, tamam mı? Yanına gel. Uykun gelmiş. O kadar yavaş gidiyor ki. Hadi peşinden geliyorum. Şimdi kızım ablaya gidiyor. Pardon. Pardon. Linoş. Gel bakalım. Suya dikkat et. Yerler ıslak. Kardeşe de dikkat et. Evet.
Heh, dur.
Hadi gel. Gel yanıma.
Bin babacığım sen de.
Oldu mu? Rahatladın mı? Mutlu oldun mu? Hadi. Çıkalım hadi. Yavaş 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 yavaş. Hadi benim akıllı kızım. Evet kızım gidiyor. Yavaş dur kardeşim. <laughs> Lina yollar karıştı. Hadi babiş de onun yanına. Hadi. Mutlu oldun mu? Bak bakayım bana bir.
Atlı karıncaya da gene binelim mi?
Teşekkür ettin mi? Babacığım anneciğim teşekkür ederim dedin mi?
Gene atlı karıncaya binelim mi?
Babasının kızı. Mutlu oldun mu?
Atlı karıncaya da binelim.
Tamam git babana söyle. Babana söyle.
Hadi yürü hadi.
Babacığım binebilir miyim de.
Kapat şu videoyu hadi.
Hadi bakalım. Hadi. Evet. Liloş da mı? Şimdi neye bindik Liloş?
Atlı.
Atlı karıncaya bindik. Az önce neye binmiştik? Yine bal kabağına binmiştik. Şimdi atlı karıncaya bindik. Liloş'tum bakayım sana bir. Hareket etmeden de çekeyim seni ya şöyle. Sıkı sıkı tutun, sıkı sıkı tutun. Sıkı sıkı tutun, tamam mı? Evet benim kızım dönüyor arkadaşlar.
Hani bak yukarıdan takılıyor.
Evet anneciğim. Bak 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 sıkı sıkı dönüyoruz gidiyoruz değil mi?
Yukarı bak.
Linoş'tum da ben de bindim arkadaşlar. Bak atın birden böyle yavaşlıyor.
Sen de neden sen bindin?
Yukarıya kalkıyor. Ben de bindim. Buradan belki düşersin Allah korusun dedim. Sıkı tutun tamam mı?
Sıkı tutunuyor.
Aferin. Hep sıkı tutun.
Sen de şu ata binseydin.
Ben ata binmem. Anneler binmez böyle şeylere. Beğendin mi Linoş? Mutlu oldun mu? Ha? Hep sen mutlu ol diye uğraşıyorsun. Hep her şeyi hazırlıyorsun. Birazdan oyun parkına gidelim. Parkta oynayalım, edelim. Linoş da matına biniyor.
Bu kocaman olduğu için buraya oyun alanı belki.
Evet.
Oyun alanı sanki.
Büyük anneciğim.
Büyük olduğu için işte oyun alanı.
Hı hı.
Küçükler park.
Kocaman değil mi?
Oyun alanı artık işte.
Evet, Linoş'tan da bindik arkadaşlar. Böyle Lina'yı biraz uzaktan çekeyim ben. Sıkı tutun, tamam mı? Atın içindeyiz arkadaşlar.
Hani bakar mısın?
Ellerimizi bırakmak yok, tamam mı?
Ama bu
Evet, bakıyorum aşkım. Bak ne kadar kalabalık oldu. Bir sürü insanlar gelmeye başladı.
kaydırağa bak. Böyle yapınca bu kaydırak böyle böyle gidiyor.
Evet. Evet.
Arkadaşlar hani benim şarjım bitince annem benim telefonumu şarja takıyor ya. Ondan sonra şarj nasıl doluyor biliyor musun?
Tut hadi.
Şarj kablosu böyle takılı böyle sıcacık oluyor. Sonra geliyor geliyor telefonu geliyor sonra doluyor şarj.
Evet aşkım. Evet. Kızımın yanına gideyim, düşmesin Allah korusun.
Ya ama
Heh.
yalnız yeşil yanınca bitiyor.
Öyle mi?
Hı?
Bak iniyoruz şimdi, aşağı doğru iniyor Lina. At. Evet. Bundan sonra neye bineceğiz Linoş?
Nereye?
Neye binelim? Bak buradan bakalım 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 neler var.
Ben aşağı iniyorum. Yukarı şunlar.
Bak yukarı kalkıyor. Bak sıkı tutun. Sıkı tutun. Mutlu musun? Teşekkür ettin mi babaya? Hayır.
Sana ediyorum.
Bana mı edeceksin?
Hı?
Babaya niye etmeyeceksin? Babacığım teşekkür ederim de, tamam mı? Bak seni bindirdi tekrardan buna.
Sen bindirdin.
Baba bindirdi.
Sen.
Baba bindirdi. Baba bindirdi. Baba bindirdi. Uzaktan yine çekeyim kızımı.
Anne nereye gidiyor?
Sıkı tutundun mu? Benim kızım atın ayaklarını üstüne koymuş.
Anne şimdi arkadaşları gökyüzünü göstersene.
Gökyüzü Lina diyor. Evet arkadaşlar.
Bulutları göster.
Evet. Evet birazdan.
Arkadaşlar size bir son bir şey söyleyeyim mi? Arkadaşlar bulutlar neden bir sürü var biliyor musunuz?
Aa, bitti.
Çünkü bir sürü dünyalar var.
Evet iniyoruz arkadaşlar.
Çünkü Mars dünya var. Bizim dünyamız var.
Mutlu oldun mu? Atına bay bay de Lina. Hadi bakalım gidiyoruz arkadaşlar başka alanlara.
Bay bay.
Çak. Çaktık anneye çaktık.
Az daha düşüyorum.
Evet hadi gel başka bir şeylere binelim Linoş'la.
Evet.
Neye binelim aşkım?
Buralara gidelim mi?
Hadi gidelim, nereye gidelim? Kızımı takip ediyorum arkadaşlar. Koştur koştur gidiyor şu anda. Bekle anneyi.
Abla.
Linoş. Annesini bıraktı. Koştur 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 gidiyor şu anda. Annesi de onun peşinden koşuyor şu anda. Ne kadar çoğaldı ve
Sadece iki yakaladı o da sümeye göre.
Evet, Rafadan Tayfa bölümüne geldik. Gelmiş mi? Evet. Hayri geçen hafta yoktu. Bak Hayri'yi getirmişler Lina.
Peki.
Evet, yapmışlar, getirmişler. Kaynak maynak her şeyi yapmışlar. Bunu çalmışlar ya da böyle herhalde kırmışlar mı ne yapmışlar? Yine sallanıyor gerçi. Ya bu insanlar niye bu kadar zarar verir bir insan malına, mülküne? Devletin malı, bırakın da çocuklar oynasın etsin, değil mi Lina? Başka ne yoktu?
Buraya ne yaptı?
Başka bir şey daha yoktu burada. Hale yoktu. Bak Hale gelmemiş. Bak Hale'nin yeri boş. Gördün mü?
Hı?
Orada da büyük bir Hayri var.
Yanındaydı.
Burada da bir Hayri var.
Anne tamirciyi de getirmişsin.
Hı?
Buraya
Burada da bir şeyler varmış. Bilmiyorum ki.
tamirci.
Evet, tamirci vardı.
Buraya ne?
Bilmiyorum annem. Gel çocuk. Gel, fotoğraf çekiliyorlar aşkım. Fotoğraf çekiliyor. Gelsene Lina, annesi fotoğrafını çekiyor. Sırayla anneciğim.
Bekle, bekle.
Gel, kardeşi fotoğrafını çekiyor. Gel buraya. Gel bakalım Lina, başka şeylere bakalım. Ya Lina, Basri amcanın bastonuna kadar boyu var. Lina, baston kadar boyun var Lina.
Var mı?
Evet, baston kadarmış ya Lina'nın boyu. Bak burada köpek. 2-3 tane eksilmiş burada tabii ki.
He?
Lina çok tatlısın. Anneciğim ona dayanma, sallanıp kırılmasın o. Basri amca kocaman yapmışlar. Lina. Koşuyoruz koşuyoruz. Mert'e gitti Lina ya. Mert seni boyuna yakınmış Lina bak. Buraları da yanıyor sıcakta. Bak.
Neydi onun ismi?
Bakın. Gel gel gel. Anne bak. Arkasına bak anne.
Ne var arkasında? Evet annem, lastik. Lastik takıyor. Başka nereye gidelim?
Evet.
Evet anne.
Baksanıza yavrularıma.
Hadi gidelim.
Anne kafasına bak.
Evet. Geçen geldiğimizde hiç kimse yoktu. Burası bomboştu. Yürü bakalım. Gel, resim çekiliyorlar Lina.
Tamam gel.
Gel Lina. Şirinlere gidelim. Hadi, kimse şirinlerin yanında yok. Koştur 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 gidiyoruz Lina şurada. Hadi bakalım kay. Tamam anneciğim. Kaydırağa git, tamam mı?
Gel kaydırağa git. Hadi benim aşkım gel. Gel bakalım Linoş'tom geliyor. Aferin. Bak Lina tren geçiyor Lina yine. Yavaş aşkım. Yavaş Lina. Hadi koş. Koş çık bakalım. Boşaldı orası. Aa, yakala. <laughs> Annesi öyle koştu, gözü çıkardı. Hadi koş bakalım. Koş, bir sürü çocuk çıkmadan koş. Yavaş yavaş. Sen değil Lina.
Kaçma. Hamza.
Şşt. Yavaş biraz sakin. Çocuğa çarpıyorsun.
Defne gel. Defne gel. Ben
Yavaş anneciğim.
ya dur bak yok.
Hadi bakalım benim kızım yine çıktı. Kamil'le neyin altına çıktı arasına?
Koş Hamza. Hamza bu tarafta.
Lina yine çıktı. Lina.
Kayıyor bu.
Hayri ile kimin arası orası? Kim onların adı neydi? Ay Hayri diyorum.
Kamil'le Mert.
Kamil'le Mert.
Mert.
Mert değildi sanki o ama.
Mert.
Öyle miydi?
Yalnız bir şey diyeceğim annem sana.
Hadi bakalım.
Akın var ya. Akın hem Mert abisi Akın hem de Hayri'nin
Hadi gel bakalım. Gel başkaları da gelsin. Hadi bakalım. Herkes sırayla, tamam mı aşkım?
ayağım sıkıştı.
Tamam. Aferin, çıkardı yavaş yavaş. Gel bakalım anne. Hadi Lina, başkaları da resim çekilsin. Aferin kızıma. Tutun anne de. Hop. Hadi Şirinlere gidelim mi şimdi? Şirinlere. Gidelim mi Şirinlere? Bak mantarlar kurumuş mu? Oturma yerleri yapmışlar böyle mantarlardan arkadaşlar. Bu kahramanın adının ne olduğunu bilmiyorum. Lina dur.
Bu kötü insan. Bu kötü insan.
Lina ıslak olabilir aşkım. Islık yerlerden uzak duruyoruz, tamam mı?
Bu ıslak hem kirli.
Tamam benim. Evet anneciğim, ıslaklara binmiyoruz.
Çamur olmuş.
Çünkü yağmur yağdı dün. Bütün gün yağmur yağdı. Dev adam. Bunun adı ne, bu kahramanı biz bilmiyoruz. Hiç görmedik televizyonda Linoş. TRT Çocuk'ta böyle bir çizgi film yok. Bu nereden gelmiş ya? Onun adı ne acaba? Şirinler de TRT Çocuk'ta yok ama Şirinleri yapmışlar mesela böyle bir alan. Lina bak neresine geliyorsun? Diz kapağına geliyorsun kocaman adamın.
Wow.
Hocam.
Kocaman aşkım.
Ayaklara bak.
Ayakları Lina'nın ayaklarının 100 katı. Gördün mü? Lina sen onun bir tane parmağı kadarsın. Ayağın. Dilini içeri sok. Bana bak. Ayaklara bak ya. Lina annenin ayağına bakayım. Annenin ayağı da bir parmağı kadar. Gördün mü?
Benim de.
Senin de o kadar anne.
Bak. Benim de.
Evet. Gel kardeşler de baksın. Biz başka yere de gidelim. Hadi bakalım. Şirinlere de gidelim. Ha, tren geliyor bak trene. Trene bay bay.
Anne bak adama.
Trene bay bay. Evet. Bak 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 bak.
Bak. Herkes binmiş. Ne? Şeyden dolayı abi.
Bak görüyor musun? Gördün mü tren gitti. Trene yol verdik.
Ha?
Trene yol verdik. Tren önümüzden geçti.
Ne yok mu?
Evet Linoş'umla. Şimdi nereye gidelim? Gargamel'in yanına gidelim. Şirinlerin yanına gidelim.
Kedisini.
Hadi bakalım. Ressam Şirin'in yanına gitti Linoş. Bak ressam Şirin. Evet. Ya sen çok mu sevdin onu?
Bu neyi?
Hı? O ressam Şirin resim yapıyor.
Bunun
Bu şair Şirin.
Hayır. Bu ne?
Evet. Bekle anneciğim. Kardeş resim çekiliyor. Buraya gel. Resim çekildiklerinde yanına gitme.
Anne bu ne?
Şirin'i o Lina. Tek kız Şirin o biliyor musun?
Dersim.
Bu da konuşkan Şirin. Babanın en sevdiği Şirin Linoş'ta mu? Bu da pastacı Şirin. Şirin dede o tarafta, huysuz Şirin o tarafta, uykucu Şirin o tarafta. Bu da Şirinlerin evleri.
Kalbim
Evet. Salıncağa dikkat ediyoruz. Gargamel var. Azman var.
Anne hadi beni
Hadi ben seni yakalamaya çalışıyorum Linoş. Hadi bakalım ne tarafa gidiyor kızım? Mor kaydırağa geliyor benim kızım arkadaşlar, izliyoruz. Gel.
yakalayamadı.
Yakalayamadım ben kızımı. Lina çok güzel bir şirin evin içinde. Gel aşkım. Öyle yapma düşersin. Öyle yapma düşersin. Hadi.
Son kez yapacağım. Evet arkadaşlar.
Hadi kay bakalım. Şirinler evinin bacası bile var arkadaşlar.
Hadi hep yaramaz yaramaz kay. Hep. Hoppa. Hadi bakalım. Lina, arkadaşları bay bay de bakalım.
Hayır. Arkadaşlara kediyi de göstereyim.
Evet, kediyi de göster.
Bu yeti.
Güzel mi? Azman kedi. Kedinin adı Azman mıydı aşkım? Ha?
Gazman galiba.
He?
Gazman.
Evet, kulaktan üşüdü mü senin de? Hava soğuk biliyor musun? Bak Gargamel. Hep huysuz huysuz duruyor. Hadi bakalım başka nereye gidelim?
Çorapları. Çorap.
Çorapları da öyle. Gel bakalım uçağa da gidelim. Kayalım oradan. Hadi aferin benim kızıma. Uçağa gidiyor Linoş'tum.
Ne şakası ya?
Benim kızım uçağa biniyor arkadaşlar. Sırayla Linoş'tum. Buradayım. Kocaman bir uçak yapmışlar buraya. Ben buradayım.
Eşek sıpası, niye haber vermiyorsun? Seni arıyoruz burada. Ya bakayım buraya. Dur, burada bir şey var. Niye haber vermiyorsun, haber vermiyorsun?
Gel anneciğim.
Gel.
Linoş. Linoş. Lina. Gel. Ne taraftan geliyor? Uçağın kuyruğundan geliyor benim kızım herhalde. Gel bakalım. Uçağın kuyruk bölümünden geliyor Lina. Gel. Evet. Lina yine yaramazlık peşinde arkadaşlar. Gel aşkım hadi kay. Hadi bakalım, bir sürü kaydırak yapmışlar. Bir uçağın her yerinde kaydırak olur mu ya? Ne kadar güzel yapmış bu belediye. Gel aşkım, kayışa bakın kayışa. Yaramaz kayışı geliyor. Hoppa. Evet arkadaşlar, Linoş'un kanalına abone olmayı, like atmayı unutmayın. Linoş! Buradayım Linoş. Lina bir daha kaymaya gidiyor arkadaşlar. Kanalına abone olmayı, like atmayı unutmuyoruz. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyoruz. Linoş da onun peşinden koşturmaya annesi devam etsin.